Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem ev içindeki huzursuzluğu ortadan kaldırmak için. Bu hazırladığımız kağıdı çantanızı ekran, önce ekran görüntüsü alın ve daha sonra bilgisayar çıktısıyla çıktısını alalım ve çantamızda taşıyalım. Çantamızda taşıdığımız bu kağıdı yirmi gün içinde siz de olumlu etkilerini fark edeceksinizdir. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz ya da özel görüşmek isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem çevremizde saygın bir insan olmamızı sağlayacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdın üzerine nokta koyduğum yerlere adınızı, altına doğum tarihini ve anne isminizi yazınız. Ve daha sonra bu kağıdı sürekli yanınızdan ayırmayın. Bunun ekran görüntüsünü alalım. Bilgisayar çıktısını alıp yanınızda taşıyın. Güzel şeyleri fark edeceksinizdir. yirmi günlük bir süreç içinde her şey yoluna gelecektir. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz ya da daha farklı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.